Herkese selam, ben Mervan. Bugün Minecraft Hardcore'un yepyeni bölümüyle sizinle birlikteyim. Bugün dördüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Şimdi ufaktan size bu dördüncü bölümde ne yapacağımızı, bir de önceki bölümlerde ne yaptığımızı falan söyleyeyim. Belki yeni gelenleriniz vardır. Arkadaşlar e, bundan önce üç bölüm falan çekmiştik. İlk bölümde keşif falan yapmıştık. Bu köyü bulmuştuk. İkinci bölümde gelip biraz ev yapmıştık. Üçüncü bölümde de maden falan yapmıştık ve evimizin sandık odasını falan biraz büyütmüştük. Şimdi bugün dördüncü bölümdeyiz. Bugün böyle etrafımızı falan düzelteceğiz. Bir de bu köylüleri artık bir yerde toplamanın vakti geldi. Bunlarla bir ticaret yapma vaktimiz de geldi. Şimdi ben videodan önce bayağı bir gezdim buraları, ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye. Şimdi bu şeyleri falan da kaldıracağız. Bir de beşinci veya altıncı bölümde falan da tarla falan yapacağız. Ya tarlaya çiftlik bir şey yaparız işte. Şimdi bu tarla, bu tarlayı buradan sökeceğiz. Bu ortada tam uygun bir yer. Ben düşündüm, dedim ki hani nereye falan toplayabiliriz köyleri ticaret için. Bu e, buraları falan buraları falan böyle dümdüz edeceğiz. Köşelerinidir işte, her yeri böyle dümdüz edeceğiz. Köylerin çıkamayacağı bir derecede. Ondan sonra böyle raylı veya alttan geçmeli falan bir sistemle oraya doğru gideceğiz. Artık kapıyla falan bir şekilde yaparız. Orayı biz yatalım, sabah olsun. Daha sonra ben biraz orayı düzleştireyim. Birkaç tane blok toplayayım. Şöyle arkadaşlar, hatta buraları falan hiç bozmayacağım. Sadece bu bu köşeden yukarı çıkabildikleri için orayı falan biraz toprakla kapatacağım. Çünkü hani çıkamasınlar, bizim düzenimiz falan bozulmasın. Orayı biraz düzelteceğiz. Yoksa doğal görünüm falan bozmayacağım. Üstte de cam falan döşeriz. Alttan da hani zombiler falan gece geçmesin diye kapılı mapılı bir şey yaparız ya da alttan falan geçmeli bir şey yaparız. Şimdi o köşeyi falan kapatalım. Daha sonra cam toplamamız gerekiyor. Camdan sonra da bütün köylülere bu işte yatakların hepsini bu köşeye atmamız gerekiyor ki işte şey olsun hani e, direkt geceleyin hepsi buraya gelsin. Önce bütün yatakları buraya alacağız. Ondan sonra şeyle falan hepsini kapatacağız buranın. Şöyle şu bozuk yerleri falan da bunlarla şey yapalım. Burası dümdüz olsun arkadaşlar. Böyle işte güzel olsun ya. Bütün köylüleri de burada toplayalım. Alanımız da büyük olur bu arada. Bir baktık hani daha fazla köylü olur, daha fazla şey yaparız. Şu köşe de var. Şu köşeyi de kapatmamız gerekiyor. Bir dakika. Kimsenin çıkamaması gerekiyor burada. Doğal görünümü de bozmak istemiyorum. Hani böyle iyidir, böyle güzeldir. Doğal görünüm bozulmasın arkadaşlar. Hatta bir dakika, ben bu çana bastığımda herkes eve mi toplanıyordu, buraya mı toplanıyordu? Eve gidiyordu sanırım herkes. Abi burada falan toplasaydılar çok iyi olurdu bu arada. Direkt hiç uğraşmak zorunda kalmazdık. Hepsi buraya toplanırdı. Ben şöyle şurayı da bir kırayım. Burayı tam ta temelli kırayım ben burayı. Burayı bir tertemiz edelim arkadaşlar. Şimdi hava da kararıyor yavaş yavaş. Bizim çabucak bir hızlı bir şekilde bizim bunları falan toplamamız gerekiyor, bütün yatakları. Hepsini alta falan koyma, koymalıyız ki şimdiden geçsinler. Vallahi sonra bize bunlar çok sıkıntı çıkarır geçmezlerse. Belki köylüler falan da kaybolur, yok olur, bir şey olur. Böyle bütün yatakları toplayıp oraya götürmemiz gerekiyor şimdi. Burada sandık da varmış bak, bunu hiç fark etmemiştim. Burada şey yok sanırım. Bu da haritacı, aynen. Bunu da alalım. Çünkü bunu da alta koyacağız. Sen gel buraya.
Olmadı onları toplayıp demir golem farmı da yapabiliriz bu arada oraya. Çok işimize yarar ha. Şunu aldık mı ya? Hatırlamıyorum, şunu, şurayı al-, almamışız. Sanırım bir tane tek kaldı. Şurayı da aldık mı bitiyor gibime geliyor. Çünkü diğer tarafların hepsini aldık. Burada da saman balyaları varmış. Bak bunları falan görmemiştik hiç. Gitgide saman balyalarımız da artıyor. Şöyle şunları ticaret için kullanacağız arkadaşlar. Bir de bir baktık onları şey yaparak demir golem farmı da belki yapabiliriz oraya. Çok güzel olur. Ee, bir taşla iki kişi de... Abi ben niye konuşamıyorum ya? Bir taşla iki kuş da vurmuş oluruz. Şöyle bütün yatakları şuraya bir dizelim biz. Tamamdır arkadaşlar burası. Şimdi gece olmasını bekleyeceğiz. Bakalım geliyorlar mı buraya, gelmiyorlar mı? Gelmeleri gerek şu anda. Kesin gelecekler yani. Gelmezlerse olmaz. Çünkü hani bir de yerde yük-, e, büyük ya, belki atlamazlar diye düşünüyorum. Olmadı merdivenli bir yol yapacağız. Hatta şimdiden bir merdivenli bir yol yapalım. Gece olduğunda ya da yapmasak mı ya? Bir gece olsun bakalım geliyorlar mı gelmiyorlar mı? Ben de şu envanterimi falan boşaltayım. Gece olmasını da bekleyelim. Şöyle arkadaşlar şu köşeyi zaten pek kullanmıyoruz. Ondan dolayı buraya falan ekeceğim şimdilik. Daha sonra işte burayı yaptıktan sonra falan şeker kamışı farmı da yapacağız bildiğiniz gibi. Söylemiştik zaten size şeker kamışı farmı yapacağımızı. Şuraya merdiven şeklinde de bir şey yapalım da. Her gel git yaptığımızda buradan şey yapıyoruz. Bir blok daha, bir blok daha çıkıyoruz. Boşu boşuna haritayı da kullandık ama olsun. Bir şey olmaz. Şöyle bir tane haritayı da yanıma alacağım. Şunu da bırakacağız. Şunları da odun köşesine bırakacağız. Bir dakika. Tamam, iki tanesini çok <laughs> güzel bir şekilde indirdik aşağı. Kendilerine indiler bence. Bir tane de bebek gitti oraya. Şimdi diğerlerini de indirdik mi tamamdır bu iş arkadaşlar. Bak bak fiyatını arttırdı. Neydi bu ya? Rahip mi? Sen nerede iş yapıyorsun ki? Senin yerin nerede? Abi ben hiç görmedim ki rahibin yerini. Rahip nerede iş yapıyordu? E, biz her şeyi falan kırmamış mıydık? Sen seni de şöyle bir aşağı doğru bir itelim. Tamam. Bir tane daha indirdik arkadaşlar. Abi üç tane demir golem doğmuş ya. Çok iyi he. Şöyle şunu da şöyle itelim. Yürü. Yürü. Demir golemleri hesaba katmamıştım bu arada. İyi ki vurmadılar bize de. Şimdi rahip harbiden nerede şey yapıyordu ki, meslek yapıyordu? Şurada mıydı? İksir tezgahında mı yapıyor bu? Tuhaf ya. Abi köylüler girmiş buraya, siz niye girmiyorsunuz? Deli olacağım ha. Gidin bir yatağınıza yatın lan. Benim yatağıma gidecek ya.
Git yatağa yat. Allah Allah. Delirtecekler beni ya. Ya yürüsene yatağına. Zombiler gelecek şimdi, yürü yürü. Lan yürü. Vuracağım şimdi, sonra bu da bana karşı kim besleyecek? Bir şeyleri pahalı satacak. Vurmak da istemiyorum. Lan yürü yürü. Allah Allah. Kardeşim yürüsene ya. La bak vuracağım bir tane şimdi. Düş aşağıya. Bak ya. Sabahtan beri yerinde durmuyor. Var mı acaba yattıkları başka bir yer mi var toplandıkları ya? Ben bütün yatakları kırmadım mı? Şimdi o köşede falan yok. Orayı biliyorum. Arkadaşlar şimdi diğer köylüleri kaybettik sanırım. Bu kadar köylüyle yetinmek zorundayız biz. Şimdi köylülerimiz nerede buradaki? Kaç tane köylümüz oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane köylümüz var şu anda. Bir tanesinin mesleği de var. Nasıl aldı bu mesleği bilmiyorum ama ben de hatta şurada kırılayım yatayım. Bunlar belki zamanla şey oldu mu zaten, e, şey olurlar, çiftleşirler, hani büyürler, daha fazla olurlar. Çok çok daha güzel olur öyle. Şöyle şurayı da şöyle yapalım, daha güzel dursun. Buna basınca şimdi ne yapıyorlar? Hiçbir şey yapmıyorlar zaten. Bir tane çiftçimiz var. Çiftçimiz ne veriyor şimdi? Çiftçimiz biraz pahalıya satıyor ama işimize yarayabilir bu arada. Haritacı falan koyacağız buraya. Bir şeyler koyacağız. Şimdi gidip demirci falan alacağız. Haritacı alacağız. Bir şeyler alacağız, geleceğiz. Bekleyin beni burada köylülerim. Şöyle arkadaşlar okçu tezgahı da yaptım. Şimdi neyimiz var? O, e, haritacı masamız var. Okçu masamız var. Bir de demirci masamız var. Şimdi onlara bir şey falan vereceğiz. Bakalım, e, şey için bu arada hani büyü istiyorum, onarım falan istiyorum. Ondan dolayı şu köşeye hatta dağıtacağım şeyleri falan. Şöyle ilk kim alacak bunu? Hanginiz alacaksınız? Tamam. Sen ne veriyorsun şimdi bize? yirmi dört tane kağıt. Olabilir bu arada. Olabilir. Okçu kim olacak? Gel. Okçu kim olacak? Tamam, okçu da bu olacak. Abi fazla veriyorsun ama ya. Fazla, harbiden fazla. Kırdığımda bir şey değişir mi? Başka biri alsın bunu. La oğlum dalga mı geçiyorsun, bu ne ya? Başka biri alsın şunu. Şunlardan birine de demirciyi vereyim. Bunlar bana kim beslemiş? La oğlum.
Kim aldı demirciyi? Demirciyi de bu aldı. Bu boş ya. Doğru düzgün şeyler versene abi. Gel buraya.
Two thousand years later.
Beni çok gıcık etti. Harbiden beni çok gıcık etti bu ya. Gıcık gıcık. Anladınız işte. Abi. Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Vallahi dalga geçiyorlar. Köyün kahramanı falan olmamız lazım bizim. Tamam, buna da razıyım da bunlar çok fazla. Oha! Ben ne yaptım?
Onlar seni sevmiyorlar, günler geri dönemiyorlar, gitmişler gelemiyorlar.
Abi! İnanmıyorum. İnanmıyorum. Hayır. Cidden hesaba hiç katmamıştım biliyor musun? Ya niye böyle bir şey oldu ya? Arkadaşlar ne olsun, sağlık olsun diyelim. Tekrardan hardcore başlatacağız ama yarın başka bir hardcore'la sizin karşınızdayım. Umarım bu hardcore daha hızlı, daha hızlı olacaktır, daha güzel olacaktır da. Demir Golem beni nasıl tekledi ya? Deli gibi burada da. Neyse arkadaşlar, sizi seviyorum. Eğer işte hardcore serilerinizi falan seviyorsanız bak ya. Her şeyimiz boşuna gitti. Eğer arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız, eğer beni seviyorsanız ve videolarım hoşunuza gidiyorsa abone olmayı ve like atmayı, aynı zamanda Discord'a gelmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many.